Merhaba, ben Ayşegül. Bu videoda başlangıç için kolay olduğunu düşündüğüm bazı manzara resimleri çizeceğim. Kolay olmasına odaklanmamın asıl sebebi, eğer ki yeni başladıysanız sulu boyaya, e, başta hayal ettiğiniz gibi şeyleri resim bittiğinde elde edemediğinizde bazen motivasyon düş- düşüklüğüne sebep olabiliyor. Ve bunun için, e, her zaman çok güvenli alana kaçmaya çalışmasak da ya da kaçabilirsiniz. Sadece bu şekilde mutlu oluyor ve bu yüzden bunu yapıyor da olabilirsiniz. Ama eğer ki kendinizi geliştirme odaklıysanız ve arada böyle küçük motivasyonlar için basit şeylere yönelmek bence iyi hissettirecektir. O yüzden bu videoda böyle olabildiğince herkesin yapabileceği manzaralara odaklandım. Bu manzara resimlerinde zorlanabileceğiniz sanırım tek yön arka plan oluştururken daha homojen geçişler yapmak. Bunu da olabildiğince basite indirgemek istediğim için koyduğum fonların hepsini iki kat boyayacağım. Böylelikle geçişlerimizi daha kolay yapabileceğiz. Hem de baskın renklerini yine de görebiliyor olacağız. İlk resmimde kum tepesi gibi bir görünüm elde etmek istedim. Daha sonra gökyüzünü çizeceğim ama önce o tepe, tepeciğin yani sarı fonun kurumasını bekliyorum. İkinci resmimde de morlu pembeli bir gökyüzü çizmeye odaklandım. Onun da ilk katını attım. Dediğim gibi daha sonra ikinci katını atacağım. Üçüncü resmim için de lacivert mavi, koyu mavi bir ton elde edip bu renklerle geçişli bir fon yakalamaya çalışıyorum. En üstte siyah ve maviyi, ortalara laciverti, alta da e, bu lacivertin suyla daha çok karışmış rengini ekleyeceğim. Ben bu tarz manzara resimlerini yaparken genelde kendi kendilerine kurumasını beklemiyorum açıkçası. Saç kurutma makinesiyle kurutuyorum. Çünkü bazen kağıt kabarıyor. Yani daha önceki videolarımda da söylemiştim. üç yüz gramlık bir kağıt kullanıyorum ben genelde resimler için. Ama yine de kağıdın kabarmasına engel olamıyoruz ve bantlasak bile bazen ortası yukarı kalktığı için böyle bombeli bir forma kavuşuyor. Dolayısıyla boyalarım bazen sadece köşelere dağılıyor. O yüzden elimden geldiğince kendi kendine kurumamasını sağlayıp daha çok saç kurutma makinesinden yardım alıyorum. Şimdi ikinci rengim için tonları arttırarak yine geçişli bir fon elde etmeye çalışıyorum. Burada renkleri arttırmaya özen gösteriyorum çünkü baskın gözüksün istiyorum pembede, morda.
Bu fonu tamamladıktan sonra da, e, ön tarafına bir dağ çiziyorum. Alt kısmı çok önemli değil. O yüzden orayı tamamen boyamıyorum. Zaten önüne birkaç dağ çizeceğim için alt kısmı gözükmeyecek. İlk resimde arkada kaldığı illüzyonunu vermek istediğim dağı daha koyu renk boyuyorum. Aynı zamanda daha gölgede kaldığını düşündüğüm, e, ya da öyle <laughs> göstermek istediğim ilk dağın da bir kısmını koyu renge boyuyorum. Ama daha sonra burada kayıt, kameram kayıttan çıkmış. Açıkta kalan kısmının çok açık kaldığını fark edip oraya da çok hafif bir ton daha geçiyorum. İkinci resmime farklı tonlarda dağlar ekliyorum. İlk dağ daha pembe katılmış bir mordu. Bu daha lacivert ağırlıklı bir mor. Çünkü tonları çok yakın olacak. Arka planda dediğim gibi baskın bir renk kullandığım için ön plandaki dağların, e, gözükme ihtimali açık renk olsaydı pek olmazdı. Dolayısıyla farklı tonlar kullanarak ilerliyorum. Yine ilk resme geri dönüp oraya bir gökyüzü çiziyorum. Burada dikkat ettiğim şey gökyüzünün daha dağlara yakın olan kısmını daha açık renk yapmak, üst kısmını ise daha koyu renk yapmak. Dediğim gibi geçişli olması aslında bu manzara resimlerindeki en önemli etkenlerden biri. Alttaki geçişi daha iyi verebilmek için direkt fırçayla aşağı inmiyorum da fırçamı kurulayıp üzerindeki fazla boyayı alıp o şekilde geçiyorum. Böylelikle bana daha kolay bir geçiş sağlıyor. Ama tabii ki birkaç kez üstünden geçmek zorunda kalıyorum. Çünkü geçişler genelde fırça ne kadar değerse kağıda o kadar iyi oluyor. Ama dediğim gibi ben yine bu gökyüzünde iki aşamalı yapacağım. O yüzden fazla kurcalamadan kurutuyorum. Daha sonra kuruduktan hemen sonra ikinci katını geçiyorum. Zaten ikinci katı geçerseniz, eğer siz de denerseniz görürsünüz ki ikinci kat her şeyi daha basit hale getiriyor. Çünkü zaten altta bir fon var ve zaten artık yolunda bulmuş oluyor az çok ton çizgisi. O yüzden siz sadece, e, birkaç eksikliği gideriyorsunuz ya da fırça izlerini alıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Dağın açık kısmının, e, fazla açık renk kaldığını, yani kontrastının koyu tarafıyla yüksek olduğunu fark ettiğim için bir ton daha ekliyorum ışık alan kısmı. Daha sonra ikinci resmime üçüncü dağımı çiziyorum. Bu da gördüğünüz gibi olabildiğince eflatun bir ton. Daha koyuya doğru ilerledim denebilir. Ton farkı yaratıp arkada öne doğru bir illüzyon vermeye çalıştım.
Şimdi gökyüzünün katmanlarını tamamladığımı düşündüğüm için resimlerimdeki gökyüzü efektini tamamlamak için yıldızlar oluşturmak istiyorum. Bunu bu lacivert ağırlıklı olan resimde akrilik boyayla yapacağım ben. Şimdi ilk resmime de yapacağım bunu ama daha hafif görünmesini istediğim için çok daha az uygulayacağım. Sert kıllı bir fırçamla aslında püskürteceğim parmağımla. Yani diş fırçası ya da farklı şeyler kullananlar da oluyor. Ben şimdilik bu yöntemden memnunum çünkü dediğim gibi fırçanın kılları çok sert olduğu için diş fırçası etkisi de yaratıyor aslında. Buraya yine akrilik boyayla bir ay konduruyorum. Sonrasında da ikinci resmime geçiyorum. Eğer elinizde akrilik yoksa bunun bir opsiyonu olarak beyaz kalem kullanıyorum. Ee, ama eğer elinizde akrilik, beyaz kalem bunların hiçbiri yoksa bence beyaz sulu boyayla da az çok bu görüntüyü yakalayabilirsiniz. Tamam, bu kadar net olmayacaktır ama yine de bir ay görünüm ya da yıldız görünümleri yaratabilirsiniz. Sadece biraz daha uğraşmanız gerekecek muhtemelen. Ama eğer sulu boyayla yapacaksanız çok az su kullanmaya dikkat edin. Olabildiğince boyayı yoğun tutmaya çalışın. Ben ikinci resmimde parlamış gibi görünen yıldızlara da yer veriyorum. Bence gökyüzü resimlerinde en tamamlayıcı şeylerden biri yıldız çizimi olayı. Çünkü gerçekten resmi tamamlıyor ve bambaşka bir hale sürüklüyor. Şimdi üçüncü resme çam ağaçları ekliyorum. Büyüklü küçüklü çeşitli boyutlarda ekliyorum.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. If you can't say anything.
En sonda e, mevcut aldığım boyayı e, suyla karıştırıp hiç tonunu bozmadan arkaya gölge gibi gözüken, yani daha uzakta gözüken ağaçlar da ekliyorum. İkinci resmin de altının boş kaldığını düşündüğüm için yine ağaç ekliyorum oraya da. Yani boş bulduğum her zemine ağaç ekliyorum belli ki. Şimdi üçüncü resmimin gökyüzünün biraz boş olduğunu düşündüm. Çok fazla ağaca boğmak da istemediğim için oraya da bir ay çiziyorum yine akrilikle. Böylelikle resimlerim tamamlanmış oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.